Gece ağır ağır kasabanın üstüne çökmüştü. Sokak lambaları yanmış, evlerin pencereleri birer birer kararmıştı. Herkes uykuya hazırlanırken Hasan her zamanki gibi sobanın başında oturuyordu. Hasan fakirdi ama fakirliği sessizdi. O gece sobanın içindeki odun azdı. Hasan külün arasına baktı. Sabaha kadar yeter mi diye geçirdi içinden. Sonra bu düşünceyi kovdu. Çünkü alışmıştı. Yarın için bugünden endişelenmezdi. Tam o sırada kapı çalındı. Hasan irkildi. Bu saatte kim gelirdi? Yavaşça doğruldu. Kapıya yöneldi. Kapıyı açtığında karşısında genç bir adam duruyordu. Üstü başı toz içindeydi. Nefes nefeseydi. "Amca," dedi titrek bir sesle. "Arabam yolda kaldı, telefonum da çekmiyor. Bir bardak su rica edebilir miyim?" Hasan hiç düşünmedi. "Gir evladım," dedi. "Su var, çorba da var." Genç adam şaşırdı. İçeri girdi. Evin fakirliği gözünden kaçmadı. Ama Hasan'ın yüzündeki huzur onu daha çok şaşırtmıştı. Hasan çorbayı iki kaseye böldü. Kendi payını biraz daha azalttı ama belli etmedi. Sofraya oturduklarında genç adam dayanamayıp sordu. "Amca, bu kadar yoklukta nasıl bu kadar sakinsin?"
Hasan gülümsedi. "Evladım," dedi. "Yokluk insanı korkutmaz, nankörlük korkutur." Genç sustu. Çorbayı içti. Gözleri doldu. Bir süre sonra başını eğdi. "Ben," dedi, "bugün bir hata yaptım." Hasan dinledi. Genç adam kolay para için yanlış bir işe bulaştığını anlattı. O gün vicdanı el vermemiş, kaçmıştı. Şimdi ne yapacağını bilmiyordu. Hasan uzun süre konuşmadı. Sobanın sesi duyuldu sadece. Sonra yavaşça dedi ki, "Allah seni buraya boşuna getirmedi." O gece genç adam Hasan'ın evinde kaldı. Hasan yatağını ona verdi, kendisi sandalyede uyudu. Ama huzurluydu. Çünkü birine iyilik etmişti. Ertesi sabah Hasan işe gitti. İnşaatta çalışırken ayağı kaydı, yere düştü. Bacağı fena halde acıdı. Doktora gittiler. Bir süre çalışamayacağı söylendi. Hasan eve döndü. Cebinde para yoktu. Odun azdı. Sobaya baktı. İlk kez içinden bir soru geçti. Şimdi ne olacak? Ama hemen ardından derin bir nefes aldı. "Allah büyük," dedi.
Günler geçti. Hasan evden çıkamadı. Odun bitti. Çorba azaldı. Ama Hasan yine şükretmeyi bırakmadı. Her gece dua etti. Bir akşam kapı yine çalındı. Kapıyı açtığında o genç adam karşısındaydı. Elinde poşetler vardı. Odun, yiyecek, ilaç. "Amca," dedi, "o gece söylediklerin beni kurtardı. Bugün helal bir işim var ve ilk kazancımla sana geldim." Hasan'ın gözleri doldu. Bir şey söyleyemedi. Sadece başını eğdi. O gece soba daha güçlü yandı. Çorba daha bereketli oldu. Hasan içinden şu ayeti mırıldandı. Kim Allah'a tevekkül ederse o ona yeter. Hasan o an anladı. Şükür bazen önce verilir. Karşılığı sonra gelir. Ve o gece fakir ama kalbi dolu bir adam olarak derin bir huzurla uykuya daldı.